Ya şurada bir çocuk var, alalım mı?
Sen mi? Tehlikeli olmasın.
Sigarayla binmek serbest mi abi? Nereye yolculuk? Bursa'ya doğru gidiyoruz. Bursa'ya. Evet. Atla bakalım hadi.
Sigarayı atayım mı?
Oruçlu değil misin sen?
Ne kadar ben tutmuyorum ya. Bir bırakın gelin.
Biri daha geldi kardeşim.
O benim arkadaş, saklanıyoruz da burada.
Ulan güzel.
Sen nereye geldin o arabayı düş? <laughs> Merhaba.
Vazgeçeceğiz şimdi. Vazgeçeceğiz şimdi. Kaldık yola.
Pardon birader, seni Bursa'ya götüremeyeceğiz. Arabanın motoru da bitti. Araba tek beygir.
Neyse bari o, o zaman film çekelim burada.
Çekelim. Sen gibi git otostop çekelim.
Konu ne olsun biliyor musun filmde?
Tamam.
Sanki sen arabayı kullanıyormuş gibi yap.
Kullanıyorsun.
Tribe girelim.
Tamam.
Hadi o zaman salla arabayı.
Hadi. Hayır geliyoruz sevgilim. Hayatım evet geliyoruz. Bak müzik sana bir şarkı dinleteceğim.
Daha Bursa'ya var mı ya?
Nasıl güzel mi yavrum?
İkiye alıyorum ha.
Manita. Şşş, kamyon bizi geçti yalnız ya.
<laughs> Dur ben bir dörde takayım da.
Tak dörde tak hadi. Çok hızlı gidiyorsun şoför. Yani o kadar hızlı ki kamera tutamıyorum.
Şoför. Çok Bak.
Hızlı gidiyorsun şoför. Öldürecek misin bizi?
Şimdi bak dörde takıyorum, hepiniz geriye dönün, tamam mı? Dörde takıyorum.
Hmm.
Evet.
Oo Enver yavaşla yavaşla abi yavaşla böyle olmaz.
Hepinizi gör...
Fren bastım, fren fren.
<laughs> Ya iyi oluyor böyle önceden söyledi. Tabii.
Bak orada arabalar çarpma.
Emniyet kemerini takan da bir şey olmasın bari. Ya ben gitmiyorum ya.